Oyun Macera kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte farklı bir şey yapacağız ve Metal'de Alien'ın hikayesine bakacağız. Ama videoya geçmeden önce aşağıdan like atıp abone olabilirseniz çok iyi olur. Çünkü bayağı da video çeksem de abonemiz hala düşük. O zaman haydi videoya geçelim. Oyuna başlarken çıkan yazıyı özetlemekle başlayalım. Geç bir saatte eve geri dönüyormuşuz. Yolumuz büyük bir ormandan geçiyormuş. Geri dönerken de birinin bizi izlediğini fark ediyor gibi oluyoruz. Ama çok da umursamıyoruz. Kim izleyecek ki bu ormanda? Ve o adam bizi bir hamleyle hemen bayıltmış. Ve şimdi bir kafeste uyanmışız. Ne kadar süre geçtiğini bilmiyoruz. O zaman haydi başlayalım bu hikayeyi. Uyandığımız kafesin kenarında bir tane lockpick buluyoruz. O lockpick sayesinde hemen kafesten kurtulmayı başarıyoruz. Ve şimdi bize karşımızda büyük bir ev var. Bu evde neler bulabileceğimizi araştırmaya başlıyoruz. Duvardaki takvimden yılın 2013 olduğunu anlıyoruz. Takvimin arkasında bir şey bulsak da ona şu anda erişemediğimiz için geri kapatıyoruz. Her şeyi eski haline getirmemiz lazım. Yoksa adam geri döndüğünde çıktığımızı fark edebilir. Masanın altında da bir hammer buluyoruz. Evin ortasında bulduğumuz tavandan sarkan bir ip buluyoruz. Ama bu ipi şu anda çekmek istemiyorum. Çünkü çekersek geri dönüş olmayacağı yazıyor. Ve hammer'ı buradaki anahtar için kullanıyoruz. Ve yüksek bir ses çıkıyor. Yukarıda süremiz var. Adam o sürede muhtemelen gelecek diyor. O süre içerisinde her şeyi toparlamamız gerekiyor. Yoksa adam geldiğinde bizim çıktığımızı fark edebilir. Ben de her şeyi toparladıktan sonra hemen kafesime girdim.
He won't notice that I was outside the cage.
Huh? Well, wait a second. Something's wrong here. Goddamn imagination.
Şanslıyız ki kurtulduk. Adam hiçbir şey fark etmedi. Artık çıkıp başka şeyler bulmaya gidebiliriz. Çekiçle aldığımız anahtar kapılara yarıyor mu diye kontrol ettim. Ama hiçbir işe yaramadı. Kapıları açamıyormuş. O yüzden burada bulduğum sandığı denemeye karar verdim. Ve açtığımızda işimize yarayacak iki tane eşya bulduk. Biri bant, biri de metal kesici gibi bir şey. Bantı buradaki kablolar için kullanabiliriz. Bunun sayesinde artık elektrik şuradaki ekrana gidebilecek. Ve ekranda da şifre istiyor. Bu şifre ne olabilirdi? Bu durumda her duvarda yazan bir sayı vardı. Ve tüm kombinasyonları denesem de asla oradaki şifre açılmadı. Neden bu kadar zor bir şey yaptıklarını anlamadım. Benim mi beynim yetmedi acaba? Şifreyi her yanlış bildiğimiz adam tekrardan geliyordu. Ve bir gelişinde bir şey fark etti.
Something's wrong here.
You think I won't notice an open box?
Evet, yanlışlıkla oradaki kutuyu açık bıraksam da yine de yeni bir şey fark etmiştik. Fark ettiğimiz şey adamın ne kadar kötü biri olduğu. Adam bizi hemen öldürmek için oraya bir elektrik sistemi kurmuş ve adam bize elektrik çarptığında gülmeye başlıyor. Ve yani bunun orada zevk aldığı anlamına geliyor. Sonunda şifreyi çözdüm sallayarak. Ve en sonunda kapı ve asansör sistemi diye bir şeyle karşılaştık. Şimdilik asansöre gerek yoktu çünkü onun ne olduğunu bilmiyoruz. Kapıyı open yaptığımızda şu karşıdaki oda açılıyordu. Odada ilk fark ettiğim şey şuradaki dolaplar oldu. Hepsini açtım ve odanın tamamını didik didik aradım. En sonunda bulduğumuz eşyalar şunlardı. Sadece lever'ı bulmuştuk. Neyse ki lever'dan bir tane daha eşya alabiliyormuşuz şuradan. Wrench'i buluyoruz. Wrench ne işimize yarayacak diye düşünürken bir yeri açabileceğini fark ettim. Wrench tuvaletin üstündeki vidaları çıkaramıyordu. O yüzden ben de şuradakileri çıkarır diye düşündüm ve çıkardı. Bunun sayesinde hem yeni bir eşya almıştık hem de şurada gizli bir kapı olduğunu fark ettik. Ama burayı kırmak için gerçekten bize çok sert bir şey lazımdı. Bulduğumuz levyeyi şuraya deneyeyim dedim ve işe yaradı. Levyemiz gitmişti ama daha önemli bir şey almıştık. Bu kazmanın bir parçasıymış. Kazma nasıl yapılır diyeceksiniz de buradaki resimden yapabiliyormuşuz. Kazmanın altını bulduk. Şimdi başını bulmak kaldı. Tavanda bir kapak fark ettim ve açtığımda bayağı yüksek bir ses çıktı. Şimdi hemen her şeyi düzeltmem gerekiyordu.
God damn it.
Who's making that noise? Goddamn imagination.
Neyse ki fark edilmemiştik yine. Tornavida da şu tuvaletin üstündeki şeyi açmamıza yarıyormuş. Her şeyi anladım da oradan nasıl kazmanın ucu çıktı onu anlamadım. Artık kazmayı yaptım. Orayı kırabilecek kadar güçlüydük. Hadi kıralım bakalım. Evet, burayı da açtık. Şimdi burayı açtık da. Allah. Adam geliyor, hemen kapatalım buraları. Adam geldiğinde bir sefer elinde bir eşyayla gelmişti ve hemen oraya koydu. Artık ne yapıyor, dekorasyon mu yapıyor, bize hediye mi getiriyor anlamadım ama geri dönerken tekrardan o şeyleri söylemeliyiz.
Huh? Well, wait a second. Something's wrong here. Goddamn imagination.
Adam bize bolt cutter getirmişti. Bu metalleri kesmek için iyi kullanılır dedim ve şuradaki yeri kestim. İçerisinden bir tane tahta verdi bize.
Suyu da boşalttık ama hiçbir işe yaramadı nedense. Artık bize tek bir eşya kalmıştı. O da asansörün butonu. Onu da almak için şu tarz reklamları izlemek zorunda kaldım. Oyun yapımcısına para kazandırdığım için bize yerini söyledi. Siz de beni para kazandırmak istiyorsanız abone olabilirsiniz aşağıdan hemen. Artık vakti gelmişti. Asansörü çekecektik. Elektriği açmadan çekilmiyormuş. Ne olur ne olmaz tahtayı da taktım ve asansörü çekmeye bastım.
Who's making that noise?
Adam dışarıdan hemen sesi duydu ve bağırdı. Ben de koşarak asansör geldi mi diye baktım. Ama çok yavaş geliyordu.
Come on, hurry up.
Asansör çok yavaş geliyordu. Kapıyı kilitlemeseydik muhtemelen ölmüştük.
Open the door right now.
Burada korkudan her şeyi çok hızlı yaptım ama yine de fazla hızlı yapmamıza gerek yokmuş. Adam hala geç geliyormuş.
Where are you? God damn you!
Kaçtıktan sonra da bize küfür ederek bağırıyor oradan ya. Neyse. Oradaki kızı kurtarabiliyormuşuz ama yine de adam hala gelebilir diye ben kurtarmadım ve hızlıca koşmaya karar verdim. Kurtarılmış halini görmek istiyorsanız önceki videomu izleyebilirsiniz. Ve sonunda kaçtık. Güzel bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu oyundaki başka karakterlerin hikayesi için de aşağıdan yorumlara yazabilirsiniz ne istediğinizi. Başka oyunlar için de yapabilirim. Gerçekten teşekkür ederim izlediğiniz için. O zaman bay bay.